Ersan ile Ders Anlatımı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle herkese merhabalar. Evet, bugün sizlerle birlikte Türkçenin e, dil bilgisi konusunda isimlerle ilgili yaklaşık yirmi tane soru çözeceğiz arkadaşlar. Ve bunların da tabii ki devamı gelecek. Öncelikle Türkçeden isimler, sıfatlar, zamirler, edatlar, bağlaçlar, daha sonra fiiller, işte yapılar, ondan sonra noktalama işaretleri, yazım yanlışları gibi sözcükler gelecekken tabii bununla e, kalmayacağız. Bunun yanında bugün itibariyle de tarih ile ilgili soru çözümlerine de başlıyor olacağım arkadaşlarım. Ve bu videolardan sizlerden istediğim bu videoları düzgün bir şekilde izlemeniz. Evet, konuları bitirebilirsiniz. Ee, kendi soru bankalarınızı öncelikle çözebilirsiniz ya da öncelikle konuyu bitirdikten sonra benim videolarıma gelebilirsiniz. Benim istediğim daha net oturması için konuyu çok soru çözmeniz gerekiyor. Bunu da buradan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Yani demem o. Tabi diğer derslerde sizler için gelmeye devam edecek. Sizlerin yapması gereken kanala abone olmak, gönderi bildirimlerini açmak. E beğendiyseniz beğenmek arkadaşlar, beğenmediyseniz ise beğenmeme tuşuna basmanızdır. E, ve tabi gönderi bildirimlerini açtıktan sonra da derslerle ilgili her video yüklediğimde sizlere bildirim olarak e, dönecektir. Diyelim, çok lafı uzatmadan başlayalım isterseniz sorularımızdan. Evet arkadaşlar, kalemimizi alalım. Şöyle bakalım. Evet, yazıyor. O zaman biz de ilk sorumuzu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisinde topluluk adı kullanılmıştır diyor. Hmm. Topluluk adı diyor arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Çoğul ad demek değildir. Eğer çoğul ada düşerseniz o zaman gidip lerlar eklerine düşeceksinizdir. Böylelikle de birçok ekle, yani birçok şık ile karşı karşıya kalacaksınız demektir. O zaman değerler olmadığını anlıyoruz. Ne demektir peki e, topluluk adı? Lerlardaki gelmeden çok e, kişiyi kastettiğini anlamaktır. Evet, A seçeneğine bakalım uzatmadan. Sakallarının altından kırmızı yanakları görünüyordu diyor. <laughs> Herhangi bir şekilde ben burada rastlamadım. Siz rastladınız mı? Tabii ki de rastlamadınız. Önce insanlara saygı duymayı öğrenmeliyiz. Hocam insanlar var. Aman dikkat diyorum bak. Sakın karıştırma. Yok tabii ki de. Gece yarısı tiz bir çığlık duyuldu. Ben burada da bulamadım.
Peki buraya bakalım. Genç kadın pencerenin önünden sessizce çekildi diyor. Burada görebilen var mı? Yine göremedik. O zaman nerede? E seçeneğindedir. Ama yine de okuyalım. Olimpiyatlara katılacak ekip bugün hareket ediyor. Dikkat edin. Ne dedi? Ya bakın, olimpiyatlara katılacak ekip, yani birden fazla insan sayısı. Arkadaşlar yani cevabımız Edirne seçeneği olacaktır. Böylelikle net olarak görmüş olduk. Dilerseniz diğer sorumuza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ler eki eklendiği isme çoğul anlamı katmamıştır diyor. Dikkat edin. Hemen okuyalım isterseniz. Diyor ki çocuğun elinde ufak tefek hediye paketleri vardı. Lerler ekini gördük arkadaşlar. Bu bir çoğul ekidir, doğru. Yavan sözleri. Bakın yavan sözler, ya birden fazla söz. Evet, süper. Sert iklim koşulları. O zaman birden fazla iklimin olduğunu ve bunların koşullarının da lar ekiyle çoğul olduğunu net olarak gösteriyor mu? Tabii ki de gösteriyor. Denizli'ye bakalım. Evdeki işlerimizi güç bela bitirdik, bitirebildik. İşler, yani birden fazla işimizin olduğunu söylüyor mu? E yine söylüyor. O zaman yine geldik E seçeneğine. Bakalım. Bu savaştan sonra kimse Moğolların önünde duramamıştı. Moğollar derken yani birden fazla Moğolların olduğunu mu söylüyor? Yani birden fazla devletin olduğunu mu söylüyor? Yoksa e, bir Moğollar var ve onun içerisindeki aileyi mi temsil ediyor? Tabii ki de aileyi temsil ediyor. Lerler eki cümleye çoğul anlamı katabildiği gibi aile anlamı da katar arkadaşlar. Bunları zaten konu anlatımlarında halletmiş olduğunuzu umuyorum. Ee, eğer e, sizlerden de istek gelirse soru e, sorunun dışında konu anlatımlarında çözebilirim. Bunu net olarak buradan söylemek istiyorum. O zaman aile anlamı kattığı için, yani aile anlamı kattığı için cevabımız Edirne seçeneğidir diyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ismin bütün halleri, yani diğer bir ismiyle durumları kullanılmıştır diyor. Peki gelin ilk önce ismin durumları ne demek buna bakalım. Arkadaşlar ismin durum ekleri vardır. Bunlar E, D, den ve arkadaşlar bir de i diye belirttiğimiz. Bu da yine belirtmedir. Ayrılma, bulunma ve yönelme şeklinde gösterilir. Peki bakalım hangi seçeneğimizde bunların tamamı verilmiştir? Bu da çok güzel ve sınav tarzı bir sorudur ve gelmesi mümkündür.
A seçeneğinde diyor ki köyleri gezerek mani derlemeleri yapıyor. Köyleri mesela tamam burada belirtme var desek. Ee, hadi burada da bir tane belirtme ama başka da yok. Herkes doğduğuna inandığı düşünceleri savunur. Bakın hadi bir tane burada olsun ama arkadaşlar den yok, işte D yok değil mi? Bunlar yok, hepsi olması lazım. Sema benden aldığı danteli okulda arkadaşlarına göstermiş. Bakın burada biraz beklesin. Ben çünkü birçok şey gördüm, onun için bekletiyorum. Evet, tanıdıkları sayesinde iki yıl içinde parlamıştı. Yani burada D şeylerine de dikkat etseniz, eklerine dikkat etseniz ben burada herhangi bir şekilde Den eki göremedim. Ya da E eki göremedim. Yönelme göremediğim için bunu da eliyorum. E seçeneğinde romanlarında köy özlemi İ'den İ'ye hissediliyor diyor. Romanlarında da var. Köy özlemi, evet. İ'den, evet, İ'ye hissediliyor. Ama e, yönelme var mı burada? Burada herhangi bir şekilde yönelme yok. Bunu da ne yapıyoruz? Eliyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. O zaman neye bakıyoruz? C seçeneğine şöyle bir göz atalım. Dilerseniz ben burayı temizleyeyim. Temizledikten sonra yeni bir kalemimi alayım ve bakayım. Sema bakın benden aldığı danteli, danteli ne bulduk? Deni bulduk. Bakın i'yi bulduk. Okulda, okulda da'yı bulduk. Arkadaşlarına bakın yönelmeyi de var. Bunu da görmüş olduk arkadaşlar. Yani cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Diyor ki E eki aşağıdaki cümlelerin hangisinde eklendiği sözcüğe diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır diyor. Peki E sözcüğü bizim kullandığımız tabirle e, neyi ifade ediyordu arkadaşlar? E yönelme hal ekini bizlere gösteriyordu. Ta, tabii ki böyle yalnız değildi. E ve A'ydı ama burada E'yi sorduğu için A'ya dikkat etmiyoruz. E sözcüğünün o zaman nasıl bir anlama kullanıldığına bakalım. O zaman dört tanesi bir anlamı işaret ederken bir tanesi farklı bir anlamı işaret edecek ve o farklı olan da doğru cevap seçeneği olacaktır. Bakalım A'da demiş ki ona nasıl temizlik yapacağını bir türlü öğretemedim. Kime? Ona. Ne yapıyor? Yöneliyor. Biz şöyle yönelme yazalım. Tamam. Bu hızla gidersek akşama yetişemeyiz. Hmm. Akşam diye birisi var mı?
Yok. E, o zaman ona nasıl yöneleceğiz? Tabii ki de yönelemeyiz. O zaman burada bir zaman anlamı katmış. Diğerlerine de bakalım. Artık ya A ya B cevap arkadaşlar. Çünkü üçü de e, ya Y ya da Z yazacağım yanına. Sorumluluk sınavlarına diyor. Arkadaşlar sorumluluk sınavı diye bir şey var mı? Var. O zaman ona yönelilmiş mi? Yönelinmiş. O zaman yani diğerlerine de bakmaya gerek yok arkadaşlar. Güneş artık dağların ardına diyor. Ardına. Ee, burada diyor ki polis kırmızı ışıkta geçen şoföre, şoföre. Burada da yine Y var arkadaşlar. Arkadaşlarım cevap Bursa seçeneğidir ve bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi bazı arkadaşlar sorar mı sormaz mı çok bilmiyorum ancak yine de kafanıza bir soru işareti kalmasın. Bakın ben burada E ve A demiştim. A'nın üzerini çizdim. E'yi sorduğunu zannettim. Soruyu sizlerle birlikte ilk defa okuyorum. E, demiş ki E eki aşağıdaki cümlelerin hangisinde eklendiği sözcüğe diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır diyor. Arkadaşlar E derken yönelmeyi katıyor ve yönelme eki ise hem E hem A'dır. Arkadaşlar burada şuraya yanına A da atsa atmasa da siz bunun yönelme eki olduğunu bilmeniz gerekiyor. Cevap nedir? B seçeneğidir dostlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz soru çözümlerimize kaldığımız yerden. Evet, burası okunuyor mu bilmiyorum. Bana okunuyor. Biraz buğulu çıkmış odaktan dolayı. Sıcak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim olarak kullanılmıştır? Arkadaşlar bakın burası sıcak sözcüğü isim olarak kullanıldığını soruyor, tamam mı? Buradan sıcakların altına gelin birlikte çizelim. Evet bakın burada bir sıcak var. Burada bir sıcak var. Burada bir sıcak var. Sıcak var ve sıcak var. Arkadaşlar bakalım şimdi A seçeneğinden. Önümüzdeki hafta sıcak bir hava dalgası. Nasıl bir hava dalgası? Sıcak bir hava dalgası. Bunu anlatacağım. Sıfat oluyor arkadaşlar bu. Geçen ayki davetinde bizi çok sıcak karşıladı. Nasıl karşıladı? Sıcak karşıladı. Bu da yüklemi yani e, hem yüklemi hem fiili e, nitelediği için zarf oluyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde isim değil. Sıcak yaz günlerinde nasıl yaz günleri? Sıcak yaz günleri sıfat tamlamasını nitelediği için yine sıfat. Sıcak bir kamçı gibi yüzümüze vuruyordu. Bakın burada virgül koymuş. Sıcak artık bir ad durumuna gelmiş arkadaşlar. Burada ise sıcak bir içecek derken yine sıfatı nitelemiş. Cevap Denizli seçeneğidir. Cevap Denizli seçeneğidir. Dilerseniz diğer sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi demiş ki aşağıdaki cümlelerde kullanılan isim tamlamaları türlerine göre eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır diyor. Yani türlerine göre eşleştirdiğimiz zaman sizler de biliyorsunuz ki belirtili, belirtisiz ve bir de zincirleme isim tamlaması vardır. Arkadaşlar takısız ile ilgili soru soranlar varsa takısız herhangi bir şekilde sorulamaz. Çünkü takısız isim tamlaması sıfat tamlaması olarak kabul edilir. Bu yüzden soramazlar arkadaşlar. Çünkü takısız isim tamlaması bir maddenin neyden yapılacağını söylüyordu. Aslında bir maddenin neyden yapılacağını e, sıfat tamlaması da söylüyor. Bu yüzden sorularda karışıklığa sebep olmaması açısından Ö S Y M de sorularında sormuyor arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. O zaman biz üçünden birisini bulmaya çalışacağız. Ya iki tanesini de verir, iki tanesini de verir, birinde farklı verir ya da dördünü de aynı verir, birinde farklı verir. Bu soruda da bakalım nasıl bir şekilde vermiş. Diyor ki yıllarca Ankara sokaklarının sessizliğini e, içmişti. Dikkat edin bakın, sokaklarının sessizliğini derseniz bir hata olur. Ankara sokaklarının sessizliğini derseniz işte size ne olur arkadaşlar? Zincirleme isim tamlaması olur. Müthiştir, harikadır, dikkat edin. Hicaz makamında bir şarkı dinledik. Hicaz makamı nedir? Belirtisiz isim tamlamasıdır. Evet. Ocağın etrafını diyor. Dikkat. Ocağın etrafını derken ne demek arkadaşlar burada? Ocak bir de ın eki, ı eki orada da belirtili olmuş artık. Kadın evimin direği yıkıldı diye ağlıyordu derken evimin direği sözcüğü burada nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. Ve son olarak annem bu dikiş makinesini atmaya kıyamıyordu. Dikiş makinesi, bakın buradaki ek almamış arkadaşlar. Dikişi olmamış yani. Olsa da saçma olurdu. Bu da belirtisiz isim tamlaması oluyor. Arkadaşlar bakın E seçeneği ile B seçeneği aynı. İşte D seçeneği ile C seçeneği aynı. Ama A seçeneği tamamen bunlardan farklı oluyor. Cevap Adana seçeneğidir arkadaşlar. Evet, isterseniz diğer sorumuza geçelim. Evet, diğer sorumuza geçtik. Çoğu zaman sınavlarda çıkmış bir sorudur. Bunlara ekstra dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Çok dikkat edin lütfen. Evet, sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş belirtili isim tamlaması vardır diyor. Dikkat! Yer değiştirmiş, yani buradayken buradaymış ya da buradaymış. Bu şekilde yer değiştirmesi gerekiyor arkadaşlar. A seçeneğini hemen işa, e, bakalım. Bir üzerinden geçelim, ne diyor? Bir gün ölüme çıkar bu yolun kıvrımları. Hmm. Mesela kıvrımları şurada bir yerde olsaydı olur, e, bu sefer doğru cevap olurdu ama yolun kıvrımları normal bildiğimiz gibi bir tamlama arkadaşlar. Yer değiştirmeye gerek yok. Allı pullu gemiler geçer damların üzerinden. Üzerinden geçer damların deseydi bakın bu sefer şey olurdu, yer değiştirmesi gerekirdi ama damların üzerinden sıkıntı yok.
Alev rengi vuruyor yüzüme akşamların. Bakın arkadaşlar diğer şıkları okumak istemiyorum. Vaktiniz e, almak da istemiyorum. Akşamların alev rengi. Akşamların alev rengi vuruyor yüzüme şeklinde olması gerekiyordu. Yani cevap Ceyhan seçeneğidir dostlar. Tabi satıcının başına sıkıntı yok. Komşumuzun evini yine sıkıntı yok. Ha olur da bazıları D seçeneğine gider, E seçeneğine gider. Onları da vermek istiyorum. Çünkü aklınızda bir soru kalsın istemiyorum arkadaşlar. Diğer soruya geçelim hadi. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir soruyla yine karşı karşıyayız. Okuyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem tamlayanı hem tamlananı sıfatla nitelenmiş belirtili isim tamlaması vardır diyor. Yani arkadaşlar buradan e, hareketle şunu istiyor aslında bizden. Aslında şuraya çizemem. Şuraya çizebilirim. Şimdi demiş ki renk değiştirmek istiyorum. Tamam, şöyle çok daha hoş oldu. Diyor ki arkadaşlar yani bir şey var. Bir şey şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar dört tane yan yana gelmiş. Belirtili isim tamlaması olacak. Ama şu atıyorum belirtili isim tamlamasıysa şu da belirtili isim tamlamasının devamı olacak. Bu sıfat olacak. Bu da sıfat olacak. Hem bu bunu, bu da bunu niteleyecek. Sözün özü budur diyorum ve okuyalım. Ağaçlar kara kışın sert rüzgarlarıyla sallanıyor. Yani ben buldum cevap Adana ama yine bakalım. Bakın ağaçlar kara kışın, kışın rüzgarları nedir? Bir belirt, bir isim tamlamasıdır değil mi? E, belirtili isim tamlamasıdır. Buradaki kara sözcüğü ve sert sözcüğü birer sıfat olduğu için bu, bu sözcüğü, bu sözcükte bu sözcüğü nitelediğinden dolayı cevap Adana seçeneğidir. Net olarak bunu söyleyebilirim. Diğer seçeneklere bakmaya gerek yoktur. Cevap Adana seçeneğidir. Evet, yine karıştırılan bir konuda güzel bir soru var arkadaşlar. Dikkat edelim. Zincirleme isim tamlaması ile ilgili sormuş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması kullanılmıştır demiş arkadaşlar. Zincirleme isim tamlamasında üç tane ismin olması gerekiyor yan yana. Evet bakalım. Yan yana dememe bakmayın. Yani üç tane ismin olması gerekiyor. Şimdi bakalım. Ee, o çelik yapılı adam diyor. Çelik yapılı adam. Çelik yapı. Burada nedir arkadaşlar? Sıfat tamlamasıdır. Ellerini sevinçle çırptı. Ya bir şey yok arkadaşlar burada. Bunu yollayalım. Güzel çocuğun solgun yüzü hem sıfat tamlaması hem sıfat tamlaması yavaş yavaş pembeleşiyor. Burada da yok. Çocuklar bayramlık giysilerini bayramlık giysiler. Burada da yok arkadaşlar. Biz bakın başka bir şey atlamayın. Bizim aradığımız zincir zincirleme isim tamlaması.
Türkan Şoray Türk sinemasının büyüklerinden biridir. Bakalım Türkan Şoray, tamam. Türk isim. Sinema isim. Büyükler isim. Şimdi bak büyükler diyorum. Türk sinemasının büyüklerinden biridir sözcüğünde ne var arkadaşlar? Ee, zincirleme isim tamlaması vardır. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Tamam mı? Burada var. Gözlerinin derinliklerinde de yine yok. Cevabımız Denizli seçeneğidir arkadaşlar. En az üç tane ismin e, yan yana gelmesiyle oluşan zincirleme isim tamlamalarıdır. Yani cevabımız nedir? Denizli seçeneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu soruda ise aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlaması kullanılmamıştır demiş. Arkadaşlar belirtili belirtisiz olabilir. Şimdi bakalım, elindeki parayı yoksul görünümlü çocuğa uzattı. Arkadaşlar bakın, diğerlerine yine bakmamıza gerek yok. Çünkü burada herhangi bir şekilde isim tamlaması yok. Nasıl çocuk? Yoksul görünümlü çocuk. Bakın bu sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Mesela e, arkadaşlarımdan biri derken ya da masaların içinde en güzeliydi masaların içi derken ya da insanın e, dünyası derken ya da belediye ekipleri sahilde kaçak yapıları e, yıkıyor belediye ekipleri derken buralarda isim tamlaması varken Adana seçeneğinde herhangi bir şekilde isim tamlaması yoktur diyorum. Evet arkadaşlar, yine çok güzel ve öğretici bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlamaları türleri bakımından eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır diyor. Arkadaşlar biz isim tamlamalarını biliyor muyuz? Evet. Belirtili isim tamlamaları, belirtisiz isim tamlamaları, zincirleme isim tamlamaları. Bakalım hangisi var? A seçeneğinde diyor ki öğretmenin sorusunu Ali yanıtladı. Kim? Öğretmenin sorusunu. Ne bu? Belirtili. Süper. Bu akşam çocukluk arkadaşlarım, çocukluk arkadaşları. Ne bu? Belirtisiz yine var. O zaman dikkat. Şöyle yapalım. Belirtili, belirtisiz, e, bir de zincirlemeye farklı bir işaret koyalım. Duvar saatinin tiktaklarını duyuyorum. Duvar isim, saat isim, tiktak isim. Evet, bu ne? Üç tane isim. Söyle bize. Zincirleme isim tamlaması. Böyle zincir şeklinde çizelim. Hadi bakalım. Öykünün kahramanları aramızda yaşıyor. Öykünün I, I. Bu ne arkadaşlar? Belirtili. Akşam karanlığı diyor. Bakın burada herhangi bir ek almamış. O zaman evet, bu aynı, bu aynı. Bu aynı, bu aynı. O zaman farklı seçeneğimiz nedir arkadaşlar? Ceyhan seçeneğidir. Harika. Umarım Sizler de benimle birlikte e, güzel bir şekilde soruları çözüyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi anlamadığınız sorular olursa e, Instagram adresimi vereceğim arkadaşlar. E, Ersan ile ders diye. Yine buraya yazarım. E, ayrıyeten de açıklama kısmına da yazarım Ersan ile ders. Anlamadığınız sorular olabilir ya da çözemediğiniz sorular olabilir. Onları bana gönderirseniz ben de videomun sorularımın arasına eklerim. Sizler için çözerim. Bunu söylüyorum. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, yine muazzam bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Haydi bu soruyu da patlatalım. Numaralanmış cümlelerin hangi ikisinde tamlayanı düşmüş? Dikkat! Söyle bana, tamlayan ve tamlanan evdi. Tamlayan buydu arkadaşlar. Sizlere de kısa bir bilgi vereyim. Yanan dediğiniz zaman tamlayan, tamlanan. Buradan da hemen ortaya çıkarabilirsiniz. Çok güzel bir bilgidir. Unutulmaz. O zaman neymiş? Yanı düşüyormuş. Yani baştaki bu düşüyormuş. Tamam. Sokağa dökülen bu insanlar neden bağırışıyor? Onun sokağı falan olmadığı için bir ile ilgili bütün seçenekleri eliyorum. Biraz gülümserseniz fotoğrafınız daha iyi çıkar. A bak burada var işte. Sizin fotoğrafınız. Gördün mü? Süper. İkiye alalım o zaman. Bu da gitti. E çıktı artık. Üçte de var o zaman. Cevap Bursa. Hemen üçe de bakalım. Yüzük parmağınıza, yüzük parmağına, parmağınıza çok yakışmış. Yine buraya da sizin parmağınıza diyebilir miyiz? Kesinlikle. Ama dikkat edin, bakın ben bile şaşırdım. Son anda fark ettim. Yüzük parmağınıza demiyor. Yüzük diyor, virgül parmağınıza diye devam ediyor. Aman dikkat. Burayı birlikte alırsanız bu sorunun içinden çıkamaz geçersiniz. Çünkü başka seçenek bulamazsanız üçü elersiniz de. Tamam mı? Haydi devam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son iki sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtisiz isim tamlaması vardır diyor. Bakalım. Salonda kumral saçlı genç bir kadın oturuyor. Ee, bak bakalım. Salonda kumral saç genç bir kadın. Arkadaşlar burada sıfat tamlaması var. Burada sıfat tamlaması var. Ama benden istediği belirtisiz isim tamlaması. Yani buradaki bu olmayacak, bu olacak. Tamam mı? Tamam. Köyde çam hışırtıları. Bak. Bakın dikkat. Çam. Alıyorum bak. Bak. I'yı gördün mü? Hop bak. Bu kadar. Bursa seçeneğidir cevap. Devam edelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son sorumuzla karşı karşıyayız. Diyor ki aşağıdaki şimdi e, bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde zincirlemeye isim tamlaması vardır demiş. Şimdi bakalım, kalemimizi alalım bir.
Evet, kalemimizi aldık. Bakalım. Sözlük dilin ee, bir dakika. Kelime hazinesini derleyip bir arada toplayan temel kitaptır. Arkadaşlar dilin kelime hazinesini, yani zincirlemeyi zaten kaç defa söyledim. Vaktinizi almak istemiyorum. Cevap Adana seçeneğidir arkadaşlar yani. Evet. İsterseniz burada bitirelim arkadaşlar. Son olarak bir yani şöyle bir nüfuz edersek sözlük dilin kelime hazinesini derleyip diyor. Bir arada toplayan temel kitaptır. Dilin kelime hazinesi. Buradan zaten üç tane kelimeyi görüyorsunuz arkadaşlar. iki tanesi zaten ek almış. Ee, baktığımız zaman bu temel kitapta yazı ve konuşma dilinde geçen bütün kelimeler yer almalıdır. Sözlük dili korur, bozulup yozlaşmaktan kurtarır. Bunun için bütün kelimelerin tanımları, kelimelerin tanımları sadece bir nedir? Belirtilidir. Kelimelerin okunuşları belirtili, kelimelerin yazılışları belirtili, kelimelerin vurguları yine belirtilidir. Sakın ha ola E'ye düşmeyin. Cevap Adana seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar sözün özü e, on beş tane soru çözdüm galiba. Çok hatırlamıyorum. E, benden, benim sizden isteğim arkadaşlar abone olmanız. Bundan başka da beğeni atmanız ve yorumlarda da e, neler düşünüyorsunuz, neler öneriyorsunuz bunları da bana söylerseniz cidden çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Ee, özellikle bugünlerde kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın ve hedefleriniz için daima çalışın. Hoşça kalın.